Ceza mı bu? Ceza mı bu? Çektiğim çile mi? Yıllardır tuttuğum nöbet. <laughs> Bu şarkıyla başladı galiba. Ya bu şarkıyı dinleyip <laughs> falan diye ağlama krizi.
Hapşı. Sana bu kadar yaşadım ya. Çok bayağı hastane. İstediğim kadar yaşarım ya. Hayat benim. Benim hayatım.
Önce yüzüm mayın tarlasına döndü. Ondan sonra hiç istemediğim yerde, hiç istemediğim şekilde tüyler oluşmaya başladı. Lanet olsun.
Bak böyle aileye isyankar tavırları olsun. Ölmek istiyorum. Niye getirdiniz beni bu dünyaya? Ölmek istiyorum. Bana ne falan tavırları. Bak bunlar en efsane. Kalıplaşma.
Bunu metal müzik sevdasıyla çaldı. Öyle böyle değil. Ağır metalciydim. Sürekli bir isyankar tavır. Sabah akşam gözümde kopkoyu bir
Ben aşık oldum.
Diye ağlıyorsa genç arkadaşlar, ergenlik kapılarını son süratle çalıyor demektir.
Annem hadi oğlum misafirliğe gideceğiz dediğinde benden aldığı cevap hayır anne ben evde tek takılacağım oldu ve böyle geçti.
Vallahi böyle çaldı.
Çaldı. Aldı gitti.